Çok teşekkür ediyorum. Çok kadirşinas bir soru. Anlaşılan beni Milli Eğitim Bakanlığı'na layık görmüşsünüz ki Milli Eğitim Bakanı olsanız neler yaparsınız sorusunu bana yöneltiyorsunuz. Öncelikle ben Milli Eğitim Bakanı olmak için eğitim çalışmalarını yapmıyorum. Ben bir vizyonu, bir hedefi olan ve bu vizyonuma ve benliğime sadık bir şekilde siyasi çalışmalarımı yapan biriyim. Ben Yeni Dünya Partisi iktidarında Cumhurbaşkanı olarak siyasi çalışmalarımı ve halka hizmetlerimi yapmak istiyorum. Bu sorunuza Milli Eğitim Bakanı olsam şunları yapardım demek yerine Yeni Dünya Partimizin iktidarında Allah nasip ederse Cumhurbaşkanı olduğum zaman neler yaparım şeklinde cevaplamış olayım. Ve siz bu sorunuzu bugünkü mevcut koşullar için soruyorsunuz. Yani ben şu anda eğitim için bu çalışmalarımız esnasında gördüğüm sorunları ve bu sorunlara yönelik çözümlerimi size kısaca izah etmek isterim o zaman. on iki yıllık eğitimin ben yanlış olduğunu düşünüyorum. on iki yıllık zorunlu eğitim insanlarımızı, neslimizi heba etmemize sebep olmakta ve milli sermayemizi israf etmemize neden olmakta. Ben siyasi çalışmalarım kapsamında Türkiye'nin neredeyse her yerinde bulunarak her çeşit insanla bir araya gelerek bu kanaata ulaştım ki on iki yıllık eğitim ne yazık ki yanlış. Bakınız bunu söylerken şunu da belirtmek isterim ki ben dört beş yıl öncesine kadar on altı yıllık eğitimin zorunlu olması gerektiğini düşünüyordum. Fakat dediğim gibi toplumumla, toplumumuzla yakınlaşmamız ve halkla birlikte yaptığımız çalışmalar sonucunda gördük ki on iki yıllık eğitim ve on altı yıllık eğitim e, zorunlu olmaktan çıkarılmalı. Bu yanlış bir şey. Böyle olunca on iki yıllık eğitimin yanlış olduğunu ifade etmekte fayda görüyorum. Bu şekilde bir giriş yapmış olayım. Ve ayrıca bu konuyla ilintili olarak da müfredatımızda da eksiklerin ve yanlışların olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Müfredatın daha adil, müfredatın daha demokrat, müfredatın daha özgürlükçü olması icap ediyor. Yani bizim müfredatımızla gençlerimize, insanlarımıza öğrenmeyi öğretmemiz gerekiyor. Düşünmeyi düşündürmemiz ve düşünmeyi öğretmemiz gerekiyor. Fakat mevcut müfredatımız ne yazık ki buna imkan sağlamıyor. Kemalizmin çizdiği dar sınırlar arasında hapsolmuş durumda. Kemalizm Atatürkçülük demek değil, değil, değildir bu arada. E, Kemalizm Atatürk'ü kullanarak Atatürkçüleri ve ülkemizi sömürmekte ve kullanmakta. O yüzden müfredatımızı bizim daha özgürlükçü, daha demokrat temellere oturtarak bir sisteme oluşturmamız gerekiyor. Ve ben Cumhurbaşkanı olsam eğitim konusunda yapacağım en önemli konulardan ve en e, önemsediğim konulardan bir tanesi köy okulları hususu. Ben bir köylü çocuğuyum ve köyde ilk öğretimimi okudum. O yüzden köy okullarının sorununu ve köy öğretmenlerinin sorunlarını çok iyi bilen birisiyim. Köy okullarının tamamen yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum ve ben Cumhurbaşkanı olsam bütün köy okullarımızı yeniler, en teknolojik, en son teknolojiyle birlikte bir araya gelmiş araç gereçlerle donanmış bir köy okulları sistemi ve şablosu ortaya koyarım ve bütün köy okullarımızı Eşit bir imkanlara sahip olacak şekilde, yani Ankara Çankaya'nın merkezinde hangi teknolojik imkanlar, hangi fiziksel imkanlarla okullarımız eğitim veriyorlarsa, yapıyorlarsa, bizim Mardin Kızıltepe'nin Çıplak Köyü'nde, Kızıltepe'nin Günlüce Köyü'nde, Akdoğan Köyü'nde de aynı fiziki ve aynı teknolojik imkanlara sahip okullarımız olmalı. Aksi takdirde biz eğitimde eşitlikten söz edemeyiz. Ve köy okullarıyla beraber ben köy lojmanlarının olması gerektiğini, kesinlikle ve kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü öğretmenlerimizi bizim köylerimizde daha uzun bir süre tutabilmemiz, daha konforlu bir şekilde tutabilmemiz ve öğrencilerimize daha verimli bir öğretmenlik yapma, yapmalarını sağlamamız için bizim mutlaka ki köylerimizde lojmanlarımızı yapmamız icap ediyor. Ben Cumhurbaşkanı olsam köy okullarını baştan sona yeniler ve mutlaka öğretmenler için, her öğretmen için birer lojman olacak şekilde TOKİ'ye lojman yaptırırım. Ve aynı zamanda bizim eğitim çalışmalarımızda özellikle e, ağırlıklı olarak çalıştığımız konulardan bir tanesi öğretmenler ve öğretmen atamaları. Ben Türkiye'de yüz binden fazla öğretmen ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ben bugün Cumhurbaşkanı olsam yüz bin öğretmeni bir kerede alırım ve daha sonra da her on öğrenciye bir öğretmen düşecek bir sistem oluşturup her on öğrenciye bir öğretmen verme imkanını sağlamış olurum. Çünkü eğitim son derece önemli ve son derece değerli ve zor bir iş. Bir öğretmeni kırk kişilik, otuz kişilik sınıfa göndermekle biz verimli bir eğitim veya istediğimiz şekilde bir insan tipolojisi ortaya çıkaramayız. Bundan dolayı her on öğrenciye bir öğretmen düşecek şekilde ben bir planlama ve öğretmen ataması sağlarım. Ben Cumhurbaşkanı olsam şu anda on yıllık ücretli öğretmenleri kadroya alırım. Yani ücretli öğretmenlerin içerisinde bulunduğu durumlar, şartlar gerçekten çok kötü. Ücretli öğretmenliğin ne olduğunu kamuoyu zaten bilmemekte. Ben de eğitimle ilgili siyasi çalışmalarımızı yaptıktan sonra ücretli öğretmenlerin ne olduğunu bildik. Biz halk olarak öğretmen biliriz. Herkesi bir öğretmen tek bir şekilde biliriz. Fakat ne yazık ki öğretmenlerimiz tek bir homojenize bir yapıya sahip değiller. Yani kadrolu öğretmenimiz ayrı, sözleşmeli öğretmenimiz ayrı, ücretli öğretmenimiz ayrı, normal öğretmenimiz ayrı, e, usta eğitimcilerimiz ayrı. Bunların hepsinin ayrı özlük hakları ve ayrı ücretlendirmeleri var. on yıllık e, ücretli öğretmenlerin kadroya alınmasını ben adil olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda ücretli öğretmenlerin şu an aldığı maaşların gerçekten ben çok utanç verici bir rakam olduğunu söylüyorum. Asgari ücretin neredeyse yarısı kadar öğretmenlerimiz maaş almakta. Bu öğretmenlerin nasıl öğretmenlik yapabileceğini ve nasıl öğretmenlik yaptığını Milli Eğitim Bakanlığımızın ve Cumhurbaşkanımızın düşünmesi gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü gerçekten o ücretlerle öğretmenlik yapmak yüz karası bir durum. Ben ücretli öğretmenlerin maaşının bir öğretmenin üçte ikisi oranında bir ücretlendirilmesiyle yapılması gerektiğine inanıyorum ve ben Cumhurbaşkanı olsam ücretli öğretmenliği bu şekilde düzenlemiş ve e, hak ettikleri maaşları onlara vermiş olurum. Ben Cumhurbaşkanı olsam öğretmenleri sözleşmeli olarak almam, direkt kadrolu şeklinde alırım. Fakat aldığım öğretmenleri gelişi güzel almam, mutlaka ki ve mutlaka e, mülakat sonucu alırım. Çünkü öğretmenlik dünyanın en kıymetli, en değerli ve aynı zamanda en zor işi. Öğretmen olacak kişinin aydın olması, öğretmen olacak kişinin erdemli olması, öğretmen olacak kişinin çok okumuş olması, öğretmen olacak kişinin kendisini en iyi şekilde ifade ediyor olabilmesi lazım. Bir öğretmenin bu niteliklerde olduğunu ancak biz objektif, tarafsız ve e, gerçekten hakkaniyetli bir mülakat sonucu anlayabiliriz. Ben öğretmenleri mutlaka ki ve mutlaka ki mülakat ile alırım. Mülakatsız öğretmen alımı yapmam. Fakat mülakatı bugünkü şekliyle yapmam. O mülakat başlığı benim için ayrı bir değerlendirme konusu, farklı bir şekilde yapacağız. Ve aynı zamanda ben Cumhurbaşkanı olsam bugün öğretmenlerimizin aile birliğini sağlarım. Bakınız, bakıyorsunuz bazen eşlerin, eşlerden bir tanesi doğuda, diğeri batıda, biri kuzeyde, biri güneyde. Aralarında yüzlerce kilometre var ve çocukları olduğunu düşünürsek bu ailelerin ne kadar zor durumda olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Bu öğretmenlerin daha verimli öğretmenlik yapabilmeleri için aile huzurlarını bizim sağlamamız lazım. Eşlerden herhangi biri diğer eşinin yanına gitmek istiyorsa ben Cumhurbaşkanı olsam şu anda ona izin veririm, cevaz veririm, öğretmenlerimizin aile birliğini sağlarım. Ve aynı zamanda halk eğitim merkezlerimizdeki usta öğreticilerimizin de kadroyla buluşturulması gerektiğini düşünüyorum ve ücretlerinde iyileştirilmenin yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve ben öğretmen maaşlarının ülkemizde gerçekten çok düşük olduğunu düşünüyorum. Genel olarak zaten memur maaşları ülkemizde düşük e, ücretler şeklinde e, şu anda mevcut. Fakat ben gerçekten özellikle öğretmenler açısından bu maaşın düşük olduğunu söylüyorum. Bakın ben size bir örnek vereyim. Belki biraz kıyaslama gibi olacak fakat ben bunu affınıza sığınarak, izleyicilerimizin affına sığınarak söylüyorum. Çünkü bazı şeylerin ciddiyetini idrak edebilmek, anlayabilmek için bazen sert bir darbe almak icap ediyor. Yani şöyle düşünün ki bir öğretmen maaşını bir hayat kadını bir gecede veya birkaç gecede kazanabilmekte, hatta daha fazlasını kazanabilmekte. Bir hayat kadınının birkaç gecede aldığı para bir öğretmenin bir aylık maaşından daha fazlaysa siz o toplumun ahlaki çöküntüsünü, siz o öğretmenlerin ne yazık ki ne kadar kötü şartlar altında olduğunu rahatlıkla anlayabilir ve düşünebilirsiniz. Dediğim gibi belki biraz marjinal bir örnek oldu fakat ben öğretmenleri ne kadar önemsediğimi ve ücretlerinin ne kadar düşük olduğunu göstermek için bu şekilde bir örneklendirmeye gittim. Öğretmen demek bilgi demek, eğitim demek, aydınlık demek, gelecek demek. O yüzden bizim öğretmenlerimize hak ettiği, hak ettikleri değerlerini vermemiz gerekiyor. Ve son olarak da aklıma gelen şu hususu sizlerle paylaşmak isterim. Ben Milli Eğitim Bakanlığımıza Cumhurbaşkanı olsam üniformalı eğitimi tekrar getirtirim. Yani eğitim dediğimiz disiplinli bir şekilde eşit imkanlarla yapılması gerekiyor ve derinliğinin olması gerekiyor. Ben Anadolu insanımızı yakından tanırım ve dediğim gibi Türkiye'nin her yerinde çalışma yaptım. Çok rahatlıkla bunu fark edip E, bunu bu şu anda söyleyebiliyorum. Gerçekten üniformalı eğitimin daha doğru olduğunu düşünüyoruz. E, özellikle kız öğrencilerimiz açısından bu çok zor olmakta ve ülkemizdeki birçok velinin asgari ücretli veya e, asgari ücretin altında bir gelir durumunun olduğunu düşünürsek bu serbest kıyafetin velilerimizi ne kadar zorladığını ve öğrenciler arasında da ne kadar büyük bir ayrıştırmaya gittiğini rahatlıkla anlayabiliriz. Eğitim son derece önemli bir iş, eğitim son derece ciddi bir iş ve bu ciddiyeti bizim eğitim disiplinine aktarmamız gerekiyor. Ben Cumhurbaşkanı olsam bugün üniformalı eğitimi tekrar geri getiririm. E, şu anda sorunuza şu, bu aklıma gelen cevaplarım bunlar. E, ben inşallah öğretmenlerimizin ve eğitim sistemimizin daha da çalışma, daha da gelişmesi ve daha da e, uygun şartlarda çalışmalarını yapabilmeleri için şahsen Yeni Dünya Partisi olarak biz elimizden geleni yapmaktayız ve yapmaya da devam edeceğiz. Biz inşallah öğretmenlerimizle, doğru bir eğitim sistemimiz ile yeni bir dünyanın ve güzel bir dünyanın, aydınlık, refah bir dünyanın mümkün olduğunu düşünüyoruz. Ben buradan vasıtanızla bizi izleyen ve izlemeyen bütün öğretmenlerimize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah yardımcınız olsun. Allah sizleri başımızdan ve varlığınızı eksik etmesin inşallah.